Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bugünkü videomuzda e, Balıkesir e, Çamlık Tepesi. Burası şehrin, yani gördüğünüz gibi tamamen hakim bir noktasında. Tüm şehir akşam gördüğünüz gibi buraya, bu Çamlık bölgesine e, geliyor piknik mahiyetinde. Fakat e, serin, bir de burası serin yani, e, Balıkesir sıcak bir bölge olduğu için serin yani. Burayı akşamları herkes geliyor buraya. Burada e, serin havada e, takılıyorlar ailecek. Yani böyle güzel manzaralarımız var. E, Balıkesir'in güzelliklerini görüyoruz yani. Mitolojiler ve efsaneler diyarı. Türk bayrağı ve ay yıldız. Ee, bu Çamlıtepe'nin simgesi olarak e, kabul edilmiş. E, gördüğünüz gibi yani bu Çamlıtepe e, tüm şehri e, ağırlamakta akşamları. Balıkesir kentinin kuruluşu.
Enes gel bak, bir anlaşma yapalım Enes.
<clears throat> Şehri ayaklarının altına getiren bir tepe. Balıkesir ve Osmanlı döneminde Balıkesir. Burası da Osmanlı döneminde. Balıkesir Osmanlı'dan daha önce e, kurulmuş bir şehir olarak e, görülüyor. Evet, bu Ay Yıldız'ın şelalesi. Bu Ay Yıldız'ı isterseniz merdivenlerle gezme şansınız var. Tam tepesine kadar e, çıkılabiliyor merdivenlerle. E, tabi bu <clears throat> bunu biz e, gerçekleştiremeyiz yani e, çok yüksek, e, biz oraya tırmanamayız. Asansör yok. Bu Ay Yıldız'a e, yürüyen merdivenler de varmış ama şu an çalışmıyor.
Çalışıyor.
Ha, e, tabii merdivenler e, vatandaş binince çalışıyor.
Ben çalışan merdiven.
Balıkesir Çamlıtepe e, Camisi ama bu sadece hutbesi arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz e, yol, yol gibi gördüğünüz yerler caminin tavanı oluyor yani. Gördüğünüz gibi e, çok büyük bir cami yani. Caminin tavanı, tavanına e, U dönüşü yol gibi yapılmış tavan burası, caminin tavası. Burası da caminin e, tepesi, yani hutbesi caminin. O şekilde yani.
İçine girebilir miyiz bilmiyorum. Açıksa içini de e, çok muhteşem güzellikte olduğunu söylüyorlar. Ona da bilahare bakacağız. Her taraf insan. Buraya akşam rahatlamak için herkes geliyor yani. Tüm Balıkesir burada diyebilirim yani. Evet. Caminin yan tarafları. Yani deminki bahsettiğim yolun e, şeyler, altları burası. Alt tarafı. Balıkesir'in güzelliklerini gör, görüp yaşamak iyi bir şey yani. Gerçekten Balıkesir yani denizleriyle, tatil yerleriyle, turistik yerleriyle ve tarihi yerleriyle önemli bir şehir. Her taraf insan gördüğünüz gibi. Yani burayı e, dolaşayım desem bu Çamlıtepe bayağı bir gün sürecek. Yani e, bayağı büyük bir yer.
Sen bizi nasıl arkamızdaydın da kaçırdın, kaybettin?
Ama canlı yazın buradan çeker.
Nereye otursa da